Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 3 adet emlak gayrimenkul yatırım ortaklığı hissemizin grafiklerine hızlı bir bakış atacağız. Alım fırsatı var mı yok mu bunu değerlendireceğiz. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hemen ilk hissemiz olan Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin grafiğini açıyoruz. Grafiği küçülttüğümüz zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Upuzun bir yolculuk var. Üstteki zirveleri hemen birleştiriverelim. Paralelini alıp aşağıya atıverelim şöyle. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Şöyle uzattık. Şimdi bu şekilde bir yapının içerisinde yukarı aşağıya hissemiz hareket halindeymiş. Ne zamandan beri? 2022 yılından beri. Yaklaştırdık. Hissemiz ne yapmış? Gelmiş tepeye, manzaraya oturmuş. Tepeden aşağıyı izliyor. Şimdi tepeye geldiğimiz zaman daha önce 1, 2, 3, 4 ve 5. tepedeyiz. Bu 5. tepenin üstünde daha önce bir tepe oluşmamış. Bu tepe biraz daha yukarıya gidebilir mi? Yukarıya gidebilir elbette. Fakat o zaman diğer tepelerden uzaklaşmış olacak. Bu yapının kolay kolay bozulacağını düşünmüyorum. Bundan dolayı hissemiz tekrardan 9.79 seviyesine doğru hareket edebilir diye düşünüyorum. Yani 15,25 seviyesini kırmak gerçekten zor. Kırılsa bile sanki 16'yı aşamazmış gibi geliyor bana. Bu geçmişteki yapısına bakarak konuşmak gerekirse. Dedik, yine de söyleyelim. Son sinyalimizin adı al sinyaliymiş. 2 gün önce gelmiş. Hatta diğer iki indikatörümüz de Şubat'ın 14'ünde bu sinyali vermişler. Fakat bugün endeksin negatif olmasından dolayı da bu hissemiz etkilenmiş, kırmızı yakmış, hem de yukarıya kadar çıktıktan sonra tamamen aşağıya inmiş. Beyaz çizgimizin de altına inmiş olmasından dolayı bir risk doğmuş ve bu düşüşün yarın 13,59 seviyesine kadar da inebileceğini düşünüyorum. Yani endekste bir pozitif açılışı olacak olursa ne olur? Bu hissemizde de tekrardan bir 15-25'e kadar gidilebilir. Ama işte orayı geçmenin çok zor olduğunu düşünüyorum. Dedik ve hemen ikinci hissemiz olan RYGYO yani Reysaş Gayrimenkul hissemizin grafiğini açtık. Hissemiz çok çok fazla yükselmiş, gereken şeyi yapmış. Sonrasında da düzeltme yapıyor. Düzeltmeye ne zaman başlamış? Ocağın 27'sinde başlamış. O günden bugüne düşüyor. Bugün de yeni bir dip noktası oluşturmuş.
Oluşturduğu dip noktası önemli. Buradan yukarıya dönme ihtimali elbette var. Veyahut 14,57 seviyesine de dokunabilir. Yeterli gelmezse 14,34 seviyesine de inebilir hissemiz diyelim. Finansal verilerine de tabii bakmak lazım. Eğer sağlam ise ne diyeceğiz? Düşüşler bir fırsat haline gelebilir bizim için. En önemli destek noktası da hissemizin 14,19 seviyesiymiş. Buraya geldiği zaman yeni açıklanacak bilançosuna bakıp bilanço daha iyi ise, güzel bir bilanço ile karşılaşırsak bu seviyede giriş yapmak mantıklı olabilir. Reysaş gayrimenkul hissemizde dedik ve hemen son hissemiz olan ISGYO yani İş Bankası, daha doğrusu İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin grafiğini açtık. Sinyalimiz ne zaman gelmiş? İlk sinyal arkadaşlar ocağın 27'sinde gelmiş. O tarihten bugüne kadar hissemiz aşağıya doğru gitmeye devam etmiş. Bugün daha da aşağıda bir dip noktası oluşturmuş. Oluşturduğu yerden dönme ihtimali zor gibi. Birazcık daha 17.45'ten dönebilir veyahut 17,21'den yukarıya dönme ihtimali var hissemizin. Dedik, evet, 3 hissemizi de incelemiş olduk. Halen bizi izliyor olup da kanalımıza abone olmamış kişiler varsa aranızda onların abone ol butonuna tıklamasını rica ediyoruz. Bunun dışında beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Telegram'da da bir grubumuz var. Adı Borsa Treni. Orada da bize katılabilirsiniz. Aynı zamanda katılmaktan bahsetmişken katıl seviyelerimizi de aktif hale getirdik. İncelemenizde fayda var. Nihayetinde bu kadar farklı farklı hisse analizleri incelemenize, izlemenize, vakit ayırmanıza hiç gerek yok. Katıl seviyelerimize baktığınızda orada üyelere özel video başlığını görüyor olacaksınız. O başlığa üye olduğunuz zaman arkadaşlar her gün sizler için nokta atışı yapıp finansal verileri, bilançosu vesaire sağlam olan hisselerin grafik yapıları uygun hale gelenleri sizlerle direkt paylaşıyoruz. Bundan dolayı o seviyemize, katıl seviyemize üye olmanızı da tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.